Arkadaşlar merhabalar. Şimdiki dersimiz Türkçe. Türkçe dersimizde kitaplarla ilgili konuşacağız ve bir sürü etkinliğimiz var. Onların hepsini yapacağız. Arkadaşlar ayrıca eş anlamlı, zıt anlamlı ilgili daha önceden video çekmiştim. Ama bu metinle ilgili etkinlikler daha önemli. Çünkü burada dokuz tane yaklaşık etkinlik var ve birçok konuyu anlatıyoruz. Onun için lütfen bu videolara gereken ilgi ve önemi gösterin. Boş geçmeyin. Şimdi devam edelim dersimize. Evet arkadaşlar, şimdi diyor ki kitaplarını korumak için neler yaparsın? Şimdi e, neler yaparsın? Ben anlatayım neler yaptığımı. Öncelikle kitaplarımı açık bir kitaplığa koymuyorum. Çünkü tozlanıyor ve yıpranıyor. Buna dikkat ediyorum. Sizlerin de dikkat etmesini istiyorum. Kitaplarımı okurken şöyle ters katlamıyorum ya da böyle bir tarafını katlayıp altına yapıştırmıyorum. Kitabımı şöyle güzel açıyorum, güzelce okuyorum, sayfalarını karıştırmıyorum ve sayfalarını not almıyorum. Benim okuduğum kitabı ikinci alan okuyan insan yani bunu daha oku, daha önceden okunmadığını düşünür. O şekilde davranıyor. Bazı insanlar arkadaşlar içine alır, yazar, not yapar. Yapabilir yani. Kendi kişisel kitabı olduğu için yapabilir. Ben e, ezelden beri yani bu benim bir alışkanlığım. O şekilde davranamıyorum kitabı. Sanki bir canlıymış gibi ona zarar vermeden, dokunmadan, yani şey yapmadan, içine bir şeyler karalamadan çalışmaya çalışıyorum o şekilde. Şimdi konumuza geçelim arkadaşlar. Kitap adlı şiirimizi birlikte okuyalım. Haydi bakalım. Kitap. Okumayı yazmayı gördüm, öğrendim senden. Büyükleri saymayı yine öğrendim senden. Bende bilgi, görgü var, sende bütün gerçekler. Sayfalarını açarım, okurum birer birer. Doğruluk ve güzellik senin yolun insana. Bize sensin üstelik öğretmen, ana baba. Seni temiz tutarım, kirletmem hiçbir zaman. Esirgerim, okşarım, usanmam okumaktan. Evet, yine Hakkı Talas. Sağ olsun Hakkı Talas'ın bir sürü şiiri var arkadaşlar. Bir sürü e, kısa hikayeleri var şeyde. Türkçe kitaplarımızda epey bir yer veriliyor. Galiba bakanlık telif hakkını almış. Sürekli e, İbrahim Hakkı Talas'ın, İbrahim galiba ismi, öyle hatırlıyorum. Onun eserlerini paylaşıyor bizlerle. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz kendisine verdiği emekler için. Şimdi bir kere daha okuyayım mı? Bir kere daha hızlıca okuyayım, geçelim. Sizler de iyice takip edin arkadaşlar. Kitap.
Biraz daha hızlı okuyacağım arkadaşlar. Okumayı yazmayı gördüm öğrendim senden. Büyükleri saymayı yine öğrendim senden. Bende bilgi görgü var. Sende bütün gerçekler. Sayfalarını açar. Okurum birer birer. Doğruluk ve güzellik senin yolun insana. Bize sensin üstelik öğretmen ana baba. Seni temiz tutarım, kirletmem hiçbir zaman. Esirgerim, okşarım, usanmam okumaktan. Evet, benim gibi yapıyormuş arkadaşlar. Beni biraz anlatmış. Ben de size şiiri okumadan önce kendimi <laughs> anlatmıştım. Evet, şimdi devam edelim etkinliklerimize. Birinci etkinlikte arkadaşlar şöyle yazıyor. Aşağıdaki sözcükleri resimdeki ipuçlarından faydalanarak uygun olan boşluklara yerleştirebilir misin? Şimdi arkadaşlar bakalım. Merhaba, benim adım Ahmet. Ben yedi. Ne olması lazım? yedi. Hemen buldum. Değil mi? Siz de buldunuz. Yıpranır yaşındayım yararı atasözü korumalıyız. Ben yedi yaşındayım. Değil mi arkadaşlar? Yaşındayım. Devam edelim. Uzun yıllar kullanabilmek için kitaplarımızı ne yapmalıyız? Korumalıyız. Ah, yanlış yazdım. Korumalıyız. Evet, devam ediyoruz. Kitaplarımızı korumazsak resimdeki gibi ne olur arkadaşlar? Yıpranır. Değil mi? Yıpranır arkadaşlar. Devam edelim. Atalarımızın bizlere öğüt vermek için söylediği sözlere ne denir? Atasözü denir. Evet arkadaşlar, mutlaka atasözü ve deyimlerle ilgili bir sözlüğünüz olsun. Oradan mesela, mesela dam, çok bilindik bir atasözü. Damlaya damlaya göl olur. Bu ne demek? Bunu o deyimler ve atasözlüğünüzden bakıp ne demek olduğunu, ne anlatmak istediğini öğrenebilirsiniz. Tamam mı? Devam edelim. Kitap okumanın birçok neyi vardır? Bakın yukarıda yazıyor. Birçok yararı vardır. Evet, hepsini yazdık değil mi arkadaşlar? Birçok yararı vardır. Evet, devam edelim. İkinci etkinlik, okuduğumu anlarım. Aşağıdaki soruları okuduğumuz metne göre cevaplayalım. Kitap okumanın bize ne tür yararları vardır? Şimdi tekrar yukarıya çıkarsak arkadaşlar göreceğiz. Bakın. Kitap okumanın bize ne tür yararları vardır? Gör, bak okumayı yazmayı gördüm öğrendim senden. Büyükleri saymayı yine öğrendim senden. Bende bilgi görgü var, sende bütün gerçekler. Sayfalarını açarım okur birer birer. Okurum birer. Evet. Ne faydası varmış arkadaşlar? Okumayı yazmayı öğrenir değil mi? Büyükleri saymayı. Yani e, bilgiyi, görgüyü biz nereden öğreniriz? Kitaplardan öğreniriz. O halde yazalım arkadaşlar.
Şöyle yazalım birlikte. Okumayı, yazmayı, bilgiyi, görgüyü öğreniriz ondan. Bu kadar yeterli. Çok uzun yazıp sizi de sıkmıyorum. Kitapları niçin korumalıyız? Kitapları niçin korumalıyız çocuklar? Bir on saniye düşünün. Çünkü kitaplar bizim başucu kaynaklarımızdır, değil mi? Birçok bilgiye onlar sayesinde ulaşabiliriz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yazdım. Aslında şiirde de hep aynı şeyden bahsediyor. En sevdiğin kitabın adı nedir? Çocuklar en sevdiğiniz kitabı soruyor. Benim bu aralar size ödev verdiğim kitabı yazayım. Ben de onu seviyorum. Ama en sevdiğim tabii o değil. Ama sizin için yazıyorum. Evet, Küçük Karabalık. En sevdiğim kitabın adı. Üçüncü etkinlik. Bir kitap yazsaydın konusu ne olurdu? Ben bir kitap yazsaydım konusu, siz mutlaka işte doğa, hayvanlar, çiçek, işte ne bileyim bayram, orman, onları yazıyorsunuzdur. Ben bir kitap yazsaydım çocuklar konusu ne olurdu biliyor musunuz? Göç olurdu. Göç. Göç ne yani? İnsanların bu bir yerden bir yere hareket etmesi, bir yerden bir yere taşınması zorunlu olarak bunu anlatmak isterdim. Çünkü insanların yaşadıkları zorluklara, şöyle alttan yazayım ki, şuradan yazıyorum. İnsanların yaşadıkları zorluklara değinip onların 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 zor hayatını bütün dünyaya duyurmak biraz isterdim. Evet, biraz cümle düşüklü oldu ama bunun için böyle yapardım arkadaşlar. Evet, şimdi bazı kitapla ilgili bilgiler verilmiş. Bunlardan doğru olanlara tik koyacağız, yanlış olanlara çarpı koyacağız. Bakalım, televizyon izlemek kitap okumaktan daha faydalıdır. Yanlış. Kitap okuyan insan hızlı düşünür. Doğru. Kitap okumak hayatımızı güzelleştirir ve kolaylaştırır. Doğru. Devam edelim. Kitap okuyan insan başarılı olamaz demiş. Yanlış.
Kitap okumak yerine bilgisayarda oyun oynamalıyız. Yanlış. Kitap okuyan insan kültürlüdür. Evet. Okumanın insanı rahatlatma özelliği vardır. Evet. Arkadaşlar psikologlar mutlaka günde yarım saat kitap okumanızı öneriyor. Yani sizler biraz daha küçük olduğunuz için mutlaka yirmi dakika okuyun. yirmi dakika okursanız çok rahatlayacaksınız. Anne babalarınızın en az yarım saat okuması lazım. Kitap okumak hayal gücünü güçlendirir ve yaratıcılığı arttırır. Kesinlikle doğru. Kitap okumak hafızamızı güçlendirir. Kesinlikle doğru. Kitap okumak yeni sözcükler öğrenmemizi sağlar. Kesinlikle doğru. Evet, geçtik beşinci etkinliğimize. Aşağıdaki afişleri inceleyip sen de bunlara benzer cümleler yazabilir misiniz? Arkadaşlar sizler de bu cümlelere benzer bakalım e, cümlelere yazabilir misiniz? Afiş tasarlayabilir misiniz? Arkadaşlar afiş tasarlamak için Canva diye bir program var. Onu kullanabilirsiniz. Oradan çok güzel afişler hazırlayabilirsiniz. Bakın ne yapmış? Kitap içerisinde yeni dünyalar taşır. Öğrencinin adı soyadı. Her gün yirmi dakikanı kendin için değerlendir. Kitap oku. Ve e, bu şekilde hiçbir taşıt bizi bir kitap kadar uzaklara götüremez. Çocuklar beşinci etkinlikle ilgili sizlerden ben de bir afiş tasarlamanızı istiyorum. Ödevimiz bu. Bu aralar size pek ödev vermiyorum. Evet, ödev. A dörde ya da A üçünüz varsa evde A üçe yapabilirsiniz. A dört de varsa A dörde de olur. Ee, güzelce bir afiş tasarlayıp bana göndermenizi istiyorum. Tamam mı? Ben de onları yayınlayacağım izniniz olursa. Kitapla ilgili bana güzel bir afiş tasarlamanızı istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, güzel etkinlikler bekliyorum sizlerden. Evet, cümlelerini de buraya yazacaksın. Mesela şuradaki yazdığın cümleleri buraya ekleyebilirsin arkadaşlar. Beşinci etkinliğimiz ödev. Heh, bu bir önceki etkinlikte yazdığın cümleyi kullanarak aşağıdaki afişi tamamlayabilir misin? Bakın burada da afişle ilgili konular var. Bak burada yazdığın. Mesela ben yazayım mı? Yazayım, ben yazayım. Hadi bunu ben yazayım. Kitap okumak cahilliğe karşı en büyük silahtır. Kitap okursak kendimizi geliştirir ve insanlık için güzel işler başarabiliriz. Arkadaşlar kitap okumanın önemiyle ilgili internette söylenmiş binlerce sözler var. Önemli insanların da söylediği sözler var. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Araştırın. Hiçbir şey kısıtlamıyoruz. Aynı şekilde bu etkinliği de afişle ilgili olduğu için afişle, yani bu afiş şu anda. Afişin bir taslak hali. Hatta kendi A dördünüze yapmadan önce burayı doldurursunuz. Bu sizin için bir taslak olur. Sonra da oraya geçirirsiniz. Anlaşıldı mı? Heh. Şimdi geçelim. Bakın noktalama ve yazım işaretleriyle ilgili birkaç tane hata var. Onlara bakalım. Aynı zamanda noktalama ve yazım işaretlerini de yazım kurallarını da anlatmış oluruz. Şimdi arkadaşlar hep birlikte yapalım hadi. Ben altını çizeyim, siz aynısını alta yazın, tamam mı? Ya da direkt yazayım mı? Direkt yazayım en iyisi. Arkadaşım, arkadaşım Merve ile, Merve özel isim değil mi? Merve ile oyun oynuyoruz. Evet, doğru şekli bu kadar. Merve ile olması lazımdı aslında da. Merve ile. Yarın akşam teyzemler bize gelecek. Evet. Bazılarında diyor bak arkadaşlar, hepsinde yok. Mesela burada var mı? Ankara, Ankara, Ankara. Burada bir yanlışlık yok. Türkiye'nin başkentidir. Aynı zamanda bakıyorum hata yapmayayım. Siz de bizimle gelecek misiniz? Buradaki hata, hata değil eksiklik var. Aslında hata, eksiklik de bir hatadır aslında, doğru. Evet. Okulumuza, okulumuza yeni bir spor salonu yapılıyor. Nokta. Değil mi? Spor salonu özel isim olmadığı için büyük harfle yazılmaz. Dün, dün annemle pazara gittik.
Her gün bir saat kitap okuyorum. Evet, sizler de kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Sedef'le Yasemin, ha Sedef'le pardon şöyle olacak. Sedef'le e, Yasemin ödevlerini yapmamışlar. Devam edelim. on taneymiş arkadaşlar. Bakın hepsini bana yazdırdınız ha. Yazları ailece tatile gidiyoruz. Nokta. yirmi üç Nisan'da ben de şiir okuyacağım. Daha ayrı yazdım. Gördünüz değil mi? Evet arkadaşlar, bu etkinliğimiz de bu kadardı. Bakın şimdi sizlere on tane yazım ve noktalama işaretiyle ilgili aslında etkinlik yapmış olduk. Şanslısınız. Bunları tekrar edin. Tamam mı çocuklar? Bunları tekrar ederek bu şekilde yazım ve noktalama işaretlerini de öğrenmiş olacaksınız. Hatamız var mı? Bir kontrol edelim mi? Evet, yok galiba. yedi tane etkinlik varmış. Çünkü bunda e, afiş etkinliği çoktu arkadaşlar. Afişte ödevimiz, tamam mı? Sizden güzel bir afiş tasarlamanızı istiyorum. Aynen bu şekilde. Burayı da yazın bu taslak olarak. Ama sizin kendi resimlerinizi istiyorum. Kendiniz de bakın, kendi resminiz varsa onları da koyabilirsiniz. Ee, bilgisayardan Canva programı var. Oradan yararlanabilirsiniz çocuklar. Kendi resminizi oraya monte edebilirsiniz. Programın adını buraya yazayım mı? Programın adını yazayım. Bakın ben onu kullanıyorum. Birçok afişimi de onunla yapıyorum. Bu programı kullanabilirsiniz. Tamam mı? Evet sevgili çocuklar, şimdi sizlere birçok şeyden bahsettik ve e, birçok konuyu anlattık. E, sonraki e, videomuzda da mu- muhtemelen matematik anlatacağız. Lütfen bu videomuzu beğenin ve oynatma listelerindeki arkadaşlar diğer ders videolarımızı izleyin. Tamam mı? Bakın oynatma videolarımızda konu anlatımı diye burada var. Burada dersler var. Hoş vakit geçireceğiniz eğlenceli oyunlar ve zeka oyunları var. Bunları da izlemeyi, vaktinizi güzel şekilde değerlendirmeyi unutmayın. Çocuklar kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi dersler arkadaşlar.